Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere herkesin kolaylıkla yapabileceği, uzun uzun dinlenme süresi olmayan çok pratik bir tatlı tarifi hazırladım. Eminim sizler de yaptıktan sonra çok beğeneceksiniz. Hadi gelin sizleri fazla bekletmeden hemen yapılışına geçelim. Öncelikle büyük boy fırın tepsisine yağlı kağıdı serdikten sonra üzerine 2 su bardağına yakın Hindistan cevizini bolca serpiştiriyorum. Bu aşamada lütfen Hindistan cevizini az kullanmayın, olabildiğince çok kullanmaya çalışın. Elimle her tarafına eşit gelecek şekilde düzelttikten sonra tepsiyi bir kenarda bekletiyorum ve muhallebimizin yapımına başlayalım. Ortalama 125 gram kadar tereyağını tencereye aldım. Tamamen eriyip kızmaya başladıktan sonra 1 su bardağı ve 1 yemek kaşığı daha tepeleme olacak şekilde un ilave ediyorum. Özellikle un miktarını size gösteriyorum ki kullandığınızda az kullanmayın. Böyle tepeli olacak şekilde unu ilave ediyorum. Unun rengi değişmeden ama kokusu böyle güzel çıkana kadar kavuralım. Unun rengi değişmeden kısık ateşte güzelce kavurdum. Üzerine 1 litre sütü ekliyorum. Yani 5 su bardağı. Karıştırma işlemini tekrar devam ediyorum. Bu arada bir yandan karıştırırken diğer yandan da 1 su bardağı dolu olacak şekilde toz şeker ilave ediyorum. Şeker miktarı tamamen size kalmış. İsterseniz biraz daha çok veya biraz daha az kullanabilirsiniz ama bence 1 su bardağı yeterli geliyor. Bir paket şekerli vanilya de ilave ediyorum. Bir yandan da sürekli karıştırarak kaynayana kadar karıştırıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını kapatıyorum. Son bir kez blenderdan çekmemiz gerekiyor. Bu sarma işleminin daha kolay yapılmasını sağlayacaktır. Bu yüzden pürüzsüz bir kıvam alana kadar blenderdan yaklaşık 2-3 dakika kadar çekiyorum. Hazırladığım muhallebiyi Hindistan cevizinin üzerine döküyorum ve tepsinin her tarafına gelecek şekilde bir spatula yardımıyla düzeltiyorum. Spatula ile düzelttiğimiz zaman böyle gelişigüzel bir şekilde değil de daha çok muhallebiyi üzerinden ileriye doğru hafifçe kaydırarak yapın. Tabii siz sıkılmayın diye ben bu kısımları özellikle biraz hızlandırarak gösteriyorum. Tatlımın üzerine bir su bardağı kadar çekilmiş ceviz serpiştiriyorum. Ceviz miktarı tamamen size kalmış. İster daha az kullanın veya isterseniz kullanmayabilirsiniz de. Bu kısımlar tamamen az önce de belirttiğim gibi tamamen size kalmış. Ceviz yerine Antep fıstığı veya fındık da kullanabilirsiniz.
Ben muhallebiyi tepsiye döktükten sonra cevizleri robottan çekmiştim. Bu yüzden muhallebinin üzeri biraz kabuk tuttu. Bu yüzden elimle rahat bir şekilde düzelttim. Ama öncesinden çekerseniz çok daha iyi olacaktır. Çünkü ceviz muhallebi hala yumuşak olduğu için üzerine yapışacaktır. Ben bu yüzden elimle düzelttim. Dinlenmesi için buzdolabına kaldırdım. Ortalama 1 saat kadar buzdolabında bekledi. Çok uzun uzun bekletmeye gerek yok ama mutlaka muhallebinizin tamamen soğumuş olması gerekiyor. Fırın kağıdının bir ucundan tutarak sarma işlemine başlıyorum. Ben normalde önce tam bir rulo yaparım diye düşündüm ama baktım ki çok fazla kalın olacak. Bu yüzden sadece yarısına gelecek kadar sardım. Her sarma işleminde fırın kağıdını kaldırdığınız zaman mutlaka tatlınızın üzerini elinizle düzelterek daha düzgün bir form almasını sağlayın. Bu sayede kırılma ve çatlama olmayacaktır. Baktınız ki böyle çok hafif çatlama gibi görünüyor. Hemen elinizde biraz Hindistan cevizi serpin, fırın kağıdıyla kapatıp tekrar düzeltin. Onlar hemen kapanacaktır. Yarısına kadar sardıktan sonra bir bıçak yardımıyla muhallebimi ortadan ikiye kesiyorum. Kesmiş olduğum cevizli lokumu dikkatli bir şekilde servis tabağına alıyorum. Kalan tatlımın diğer yarısını da elimle düzgün bir şekilde sararak rulo yapıyorum. Bilmem fark ettiniz mi ama kameranın ucunda gözüken servis tabağı bir o yana bir bu yana gidip geliyor. Kızım sağ olsun eli hiç durmadığı için sürekli onu bir ileriye bir geriye doğru götürüp getirdi. Bu arada ben de tatlımı sardım. Elimle üzerini son bir kez daha güzelce düzeltiyorum. Ve üzerindeki fırın kağıdını açtıktan sonra dilimleyerek servis tabağına alıyorum. Her kesme işleminden sonra bıçağınızı mutlaka bir peçete yardımıyla silin. Bu sayede daha kolay kesilecektir. Tarifimi bu kısma kadar izlediyseniz mutlaka yoruma kalp bırakın. Ben de bu sayede izlemiş olduğunuzu anlarım. Diğer kalan bütün rulomun hepsini küçük küçük dilimlere kesip servis tabağına aldım. Hemen bu kısımları da hızlandırılmış bir şekilde gösteriyorum. Normalde tatlımızın bütün işlemleri tamamdır. Bu şekilde direkt servis yapabilirsiniz. Ama ben biraz çikolatayla süslemek istedim. Bu yüzden 50 gram kadar sütlü çikolatayı mikrodalga fırında biraz erittim. Güzelce karıştırdıktan sonra sıkma poşetine alıyorum. İsterseniz normal bir buzluk poşetiyle de yapabilirsiniz. Sizlere küçük bir soru sormak istiyorum. Beni, yani Hayalimdeki Yemekler kanalımı ne zamandan beri takip ediyorsunuz ve hangi tariflerimi yaptınız? Lütfen yorum kısmında yazın. Gerçekten çok merak ediyorum. Cevizli lokumun güzelliğine bakar mısınız? Aynı bir rulo pasta gibi görünüyor. Gerçekten çok güzel.
Diğer servis tabağındaki tatlıları da aynı şekilde çikolatayla süsledim. Süsleme kısmı tamamen arzunuza kalmış. Bu konuda özgürsünüz. İsterseniz sade haliyle bile servis yapabilirsiniz. Ben sadece size fikir amaçlı olarak gösteriyorum. Yani çikolata olmadığında da olabilir, ceviz olmadığında da olabilir. Evde hangi malzemeleriniz varsa kendinizi ona göre ayarlayabilirsiniz. Tatlılarım en güzel haliyle servise hazır. Ben hemen sizlere kıvamını da göstererek veda etmek istiyorum. Tabii kıvamını bir de yakından görün. O kadar lezzetli olmuş ki sadece 1 saat bekledi. Ama buna rağmen kıvamı ve lezzeti şahane. Kesinlikle denemeniz gereken tariflerden biri. Tadı gerçek lokumdan farksız ve o kadar hafif ki inanın birkaç dilimi nasıl yediğinizi hiç fark etmezsiniz bile. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Küçük bir hatırlatma da yapayım hemen. Eğer YouTube kanalıma hala abone değilseniz videomu izledikten hemen sonra abone olmayı, zil işaretine basıp paylaştığım tariflerden anında haberdar olmayı da unutmayın. Bir sonraki tarifimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.